Arkadaşlar şuraya. Allah Allah. Allah Allah. Yani bizimkilerden mi buraya mı atmışlar bilmiyorum. Dur, dur bakayım, dur. Dur, dur. Dur. Allah Allah. Dur, dur kuzum dur. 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 Dur, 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 dur bir dur. Dur. Dur, dur. Bismillah, dur. Dur. Tamam, tamam, tamam. Vay, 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 vay. Vay, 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 vay. Vay, vay. Sağ olsunlar. Sütle ekmek karıştırıp vermişler. Allah razı olsun. <laughs> Bu da yaş mamasını seçiyor. <laughs> Nadir yurdu. Gel. Şöyle bir şey bulduk arkadaşlar. Ama burada oldu ya da buraya böyle attılar. Bilemiyoruz. Tamam, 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 tamam. Tamam, çok mu acıyor? Tamam, ben veteriner amcaya gideceğiz şimdi, tamam mı? Allah Allah. Şöyle ne? Neyse, hadi. Ne oldu? He? Doydunuz mu karnınıza? He? Hı. Hı. Tamam. Allah razı olsun, şey yapmışlar da yaş mamayla şey vermişler ama yapmışlar, bunları topluyoruz. Şöyle. Şşt. Afiyet olsun. Oğlum niye kavga ediyorsunuz lan? Neyinizi paylaşamıyorsunuz? Tamam.
Uy ya, şahane. Allah razı olsun. Pazar günü demedin açtın.
Sıkıntı yok abi.
Rabbim de senin sıkıntılarını gidersin hocam, ne diyeyim. Heh, hadi bakalım. Hı. Var mı hocam emrimizden?
Canını sağ
Hadi işin rast gelsin hocam, Allah razı olsun.
Şu güzeldi abi.
He?
Sağ üstte bir tane daha köpek getirdim. Onu da şişti. O toparlar.
Hı. Hı. Birkaç güne toparlayacakmışsın. Hı. Kurban olurum seni yaradana. Hı. Daha bebek ya. Birkaç gün olgunlaşacakmış arkadaşlar yanakları. Alttaki enfeksiyon aldı hocam da.
Sen kediyi de mi getirdin?
<laughs> Kurban olurum seni yaradana. Tamam tamam. Bu da bizim. Ayağı kırık hatırladınız mı? Hı. He, tamam tamam. Tamam tamam. Şurup mu verecek sana veteriner amcam? Şurup. Tamam, az kaldı gideceğim. Bak ben sana yuva da bulacağım, tamam mı? Söz. Heh. Söz, yuva da bulacağım ben sana. Tamam? Söz. He. <laughs> Bismillah. Gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Ha? Geldiniz mi? Hoş geldiniz. Aman özür dilerim. Gel. Çıtır çıtır. <laughs> Kavga yok. Gel. Gel. Kaçtın mı? Bismillah. Gel, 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 gel. Gel.
Gel. Bismillah. Dur. Gel. Bismillah. Bismillah. Şşt. Vay arkadaş ya. Beraber yatıyorlar, kalkıyorlar. Yemek işi oldu muydu hücum. Gel, gel kızım. Gel, gel. Onun adına özür dilerim ben. Gel. En sakini bu. Gel, gel. Özür dilerim ben onun adına. Gel. Gel. Heh. En son geldi bu. Heh. Bugün pazar. Gel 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 gel. Burada sadece 3 tanesi var da. Dur bak. Şşt. Gel kızım gel. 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 Hadi sen de buradan ye. Şşt bak. Çok ayıp. Küstüm size. Güneş var ama soğuk. Gel öbür tarafa gidelim. Kuşa kapmaca oynayalım gel. Gel. Gel gel. En son bu geldi.
Gel. Gel kızım gel. Bunu tamıştırayım mı? Artık buralara çıkıyorsunuz değil mi? E ben nasıl ineceğim? Dur, bismillah. Aman özür dilerim. Tüh, günaha girdik. Allah affetsin. Gel. Gel. Nerede ananız? Ananız nerede? Gel. Gel bakayım. Gel, gel, gel. Gel. Gel benim dona bak hele, don düştü vallahi. Gel lan, don düştü gel. Gel don düştü gel. Gel. Önceden kaçıyorduk. Şimdi kopuyor. <laughs> Ha, ha, ha. <laughs> Ah farelerim ah. Ah farelerim ah. Ha, bugün pazar. Ah farelerim ah. Ama o, kurban olurum sizi yaradana. Buz mu tuttu suyunuz? Hadi siz yaş mamanızla ekmeğinizi yiyin. Hah. Vay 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 vay. Nerede ananız? Çok mu soğuktu gece? Hıh. Hıh. Sabah güneşi burayı görüyor ama niye şey etmemişler? Anlamadım. Acıktım. Hı. Nerede ananız? Hı? Onda bir şey yok. Ne oldu? Hani kaçıyordunuz sen? Ha? Uyuz olana bakacağım da. Gel. Yok. Onu da merak edenler arkadaşlar. Bugün görmedim. Dün de görmedim. Ondan önceki gün gördüm. Çok iyi. Kanamaları durdu. O etkisini gösterdi ilaç. Hamdolsun Allah'a. Heh. Anne de buralardadır. Heh. O annenin sesi değil gibi.
Yok bak değil o. Nerede? Ama bilmiyorum ama şey artık şehre gittiğine çok denk gelmedim. Bir orada hani küçük bir yavru korkmuş da sere serpe yatıyordu da kliniğe götürmüştük ya. Bir o gün o geldiği araçların orada gördük. Onun harici görmedik. Ya bunların da dört tutmuyor, benim de burnum tutmuyor. Ha. Ha. Tamam. Heh. İşte bu dağlarda bu garipleri yaşatmaya çalışıyoruz. Bunları biz tesadüf olarak gördük. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bu uyuzlu canı ararken. Allah ya, anladın mı? Her şeyin sahibi Allah. Hani bir annelerini bekliyordu. Çok mücadele ediyorum. Çok, çok, çok. Çok mücadele ediyorum. Bugün pazar arkadaşlar. Bak. Daha herhalde saat kaç bilmiyorum da. Yavaş yavaş gün batıyor. Daha sabah çıkıyorum akşama kadar. Yetişmediği zaman gece çıkıyorum. Bunlar hayatta kalsın diye. Dağlarda, en ücra köşelerde yavrulara umut olmak için. Anladınız mı? Şimdi bir tane yüzü şiş bir yavru bulduk. Buradan Kırşehir'e gideceğiz.